Milli Muharip Uçak Kaan ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Ülkemizin ilk yerli savaş uçağı projesi olan beşinci nesil çok yönlü savaş uçağı M M U hem hava hava hem hava yer muharebelerinin gereksinimleri için üstün kabiliyetler sağlamakta. Türkiye'nin ortağı olduğu F otuz beş projesinin tasarımını geliştirmeye yönelik başlanan M M U, Türkiye'nin programdan çıkarılmasıyla birlikte ülkemizin devam eden yegane beşinci nesil savaş uçağı projesi haline geldi. Yani kötü komşunun insana ev sahibi yaptığına tanıklık ediyor. beşinci nesil savaş uçaklarının en önemli özellikleri üzerine gelen radyo dalgalarını sönümlemesi, bu sayede görünmez olması ve uçak motorunun çıkarmış olduğu yüksek ısı sonucu oluşan renk değişimi kontrol edilerek radarlardan kaçabiliyor olması. beşinci nesil savaş uçağına Amerika, Rusya ve Çin'den sonra sahip olan dördüncü ülkeyiz. Yerli ve milli üretimlerimiz, beşinci nesil savaş uçağımız, SİHA'larımız, İHA'larımız, Atak helikopterlerimiz, Altay tankımızla savunma sanayimiz güçleniyor. Tüm iç ve dış hainlere korku salmaya devam ediyoruz. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.